Evet, şimdi muhteşem üçlü kancamızı, takımımızı kullanacağız. Kalamarın kafasını bağladım. Kancanın biri burada. Biri burada, ayaklarının içine gizledim. Diğeri de şurada. Bunu da ayaklardan birine sapladım. Bakalım ne olacak. Hedefte iri balık olunca hem yem büyük hem de takım sağlam olmak zorunda. Hadi rastgele. Evet arkadaşlar. Benim katil üçlü takımın sonucu kalamar kafasına hiçbir şey bırakmamış. Kancanın biri komple yutmuş. Herhalde biri kopmuş. Evet, biri kopmuş arkadaşlar. Muhtemelen boğazındaki, biri dudağında, birinde de kollardan biri takılı kalmış. Evet, sonuç bu. Çok güzel bir tral aldım.